Yepyeni bir videoda sizlerle beraber tekrar karşınızdayım. Bugün Lipton Ice mi tekleyeceğiz? Yani inşallah ağzımı soğutmaz. Daha yeni buzdolabından çıktı. O zaman hadi ee, Lipton Ice'ı tek, Lipton Ice'imizi teklemeye başlayalım. Çok soğuk. Oo. Aşırı soğuk. Bu arada arkadaşlar böyle tar böyle yarışma tarz videoları istiyorsanız az aşağı abone olup like atmayı unutmayın. Eğer abone olmazsanız tekleme videoları ve e, böyle gezme videoları gelmeyecek. Ben bir ış, ben bir ışığı kapatıp ışığı ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar ışığı ayarlayıp geldim. Çünkü çok yakına duruyoruz ışığa. Arkadaşlar bu arada ışık çok sertleşmiş, böyle yıkılmış dökülmüş gibi değil mi? <laughs> Oo! Dondum. <laughs> Au. Çok fazla dondum. Ah! Arkadaşlar burada Lipton Ice'de P T iki çekeyim mi? İsterseniz. Bitti. Şöyle göstereyim. Bitti. Bir de arkadaşlar ben okuldan şöyle bir fotoğraf çekildim. Şöyle göstereyim. En büyük Mev Koleji. Mev. Mev Koleji arkadaşlar. Bu işte böyle tarz videolar istiyorsanız yani aşağı abone olup like atmayı unutmayın. Bre. Arkadaşlar ee, bir de böyle videolar olacak. Ee, bro neydi onun ismi? Oyunlar video, oyun videosu çekeceğim. Brawl Stars, Roblox, Tank Robots, ondan sonra ee, Şey futbol, FIFA falan işte böyle bir e, oyunlarım olacak. Arkadaşlar Stick War videosunu çekemiyorum artık. Neden? Çünkü Stick War e, oyun Stick War gelişimi kapatmış. Çünkü ayarlarında bir şey onu oynamışım Stick War Legacy'de. O yüzden elleyemiyorum Stick War Legacy'mi. Yani açamıyorum ve Stick War Legacy'yi sildim. O yüzden bir Stick War Legacy o videosunu artık yapamayacağım. Yani üzgünüm. Yapamayacağım. Neyse, bay bay.